Şey çıkmaz. Hiçbir şey olmaz.
Yok zaten yok bir şey olsun yani.
Boş.
Biraz saçmalık mı olur ya?
Biz alıştık. Boş, çok boş. Hiçbir şey olmaz. Canını
Ben alışık değilim işte. Ben ne bileyim böyle bir şey olacağını.
Sen bana güven, sen abine güven, hiçbir şey olmaz.
Olursan böyle olursun işte.
O zaman ben bugün artistliğe ilk adımımı atmış mı oldum şu an?
Bir şey çıkmaz ondan. Yok be, ne artistliği. Tanımazlar seni.
Hayır, öyle değil. Yani sonuç olarak bize bir edit yapılmış, yani bir yalan haber yapılmış.
Evet. Ya edit bile yok ya. Hiç masraf etmemişler, çabalamamışlar. Direkt paylaşmışlar terbiyesizler.
Daha kötü.
Saçma saçma ya. Ya boş versene ya. İstediği şeyi söyleyebilirler ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, canını sıkma.
Yalan da
Peki ben bunu nasıl mahkemeye verebilirim?
Yani adliyeye gidersin, dersin benim görüntümü benden izinsiz kullanmışlar. Ben kişisel haklarıma saldırı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda rahatsız oldum. Şikayetçi olabilirsin savcılığa.
Ama şey demezler mi yani, sen yayın açıyorsun. Yayın açmak ne demek yani?
Hayır, hayır. Bu hırsızlık. Senin yayının buradaki yayının. TikTok'u izleyebilirler. Ama TikTok alıp paylaşamazlar bir yerlerde. Bu hırsızlık.
Şunu kızsana.
Betül. Halit'in yeni sevgilisi sana çıkıyor bak Betül. Halit'in yeni sevgilisi ama çok da
Şimdi yapamazsın ya. Sen şeye gitmen gerekiyor.
Şimdi işte adliye açıktır ya şu an. TC karakoluna falan bir yere gidelim.
Aa sen de.
Sıkılıyorum zaten ben.
Senin kafan mı güzel? Sen ne kullanıyorsun? Adliye 4.30'da kapanıyor. 5'te kapanıyor. 5'te kapanır adliye 5'te.
Ya boş ver ne derlerse desinler.
Ne çektik be.
Ya.
Ama 4'ten önce gitmen lazım. Öğleden önce gitmen lazım. Yani 2'de 3'te falan git en geç.
Abi ben hiç beklemiyordum bunu gerçekten ya. Ben sana öyle attım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yani hakikaten manevi rahatsızlık duyduysan git şikayetçi ol ama bir şey çıkmaz bundan yani.
Valla rahatsızlık duymadım. Hatta şimdi çok utandım ama bir mutlu bile oldum.
Allah Allah. Onlar terbiyesizliği bu.
Evet, mutlu bile oldum çünkü yani şimdiden alışmam lazım benim böyle şeylere. Ben büyüyünce ünlü olacağım ya inşallah.
Ya olursun be ha akşamlar ünlü olursun. Yine başladık dön dolaş. Ben sana bin defa anlattım bu işi de anlamıyorsun sen. Senin kafa basmıyor. Sen mutsuzluğa kapı açıyorsun kardeşim. Ama sen bilirsin. Sen bilirsin. Kapa sen kulakları kapa. İnşallah başarılı olursun. Ne diyeyim ben?
İnşallah. Eğer başarılı olursam ilk röportajımda senden de bahsedeyim. Herkese söz veriyorum. Hadi sana da vereyim.
Tamam olur. Görüşürüz Aslı.
Ana.
Abi hiç beklemiyordum. Alıştıra alıştıra söyleseydim.
Mustafa kardeş. Olur Mustafa. Sonra yapalım. 5 dakika sonra yapalım. Bir dakika sonra bitiyor.
Hem senin hem benim winim sıfır. O nasıl oluyor?
Nasıl sıfır?
İkimizinki de sıfır görünüyor şu an.
Yo, bende 13 kişi var şu anda.
Hayır hayır, win olarak sıfır.
Ha, enteresan bir hata var o zaman. Az önce kim yendi?
Sen.
Allah Allah.
Peki o zaman bir şey söyleyeceğim. Bana YouTube videosu önerir misin? YouTube videosu fikri.
Yani bir tane fikirle yürümez bu iş. Sürekli fikir üretmen lazım.
Ya öyle de şimdilik bir tane fikirle bir yürüyeyim bakayım, yürüyebilecek miyim?
Bir tane güzel bir iPhone var. Şu an iPhone mu kullanıyorsun sen?
Hı hı.
Tamam. Bir tane arkadaş bul kendine yanına. Arkadaşın seni çeksin. Dışarı çık mesela. Röportaj yap insanlarla. Merhaba, iyi günler. Bu hafta işte siyasi olarak nasıl bir dalgalanma bekliyorsunuz? Ülkenin durumu nedir? Ne bileyim, Galatasaray Fenerbahçe yener mi? Öyle şeyler yap mesela.
Hem benim sosyal anksiyetem falan da yok. Gayet de iyi yaparım bence. Olur.
Aferin. Ne güzel. Bu tarz bir şey yap mesela. Özgüvenini göster. Hatta açılınca zamanla büyür işler. Ama YouTube'da çok zor. Biraz sermaye de harcaman lazım. YouTube biraz sermaye istiyor. Çünkü mesela benim arkadaşım var. Aylık kazancı 500 bin lira ama para harcıyor yani. Her ay 50 bin, 100 bin, 150 bin lira harcıyor.
Harcar tabii abi.
Böyle. Bayram kardeşim çıkmayacağız. Yayına çıkmayacağız. Star TV bıraktık. Olursun umarım Mustafa Mutlu. Bir tane çocuk PK istiyor. Ben sana iyi akşamlar değil mi? Görüşürüz.
Ya abim, sonra ben sana yine davet atarım. Takip ettim bulurum ben.
Tamam. İyi akşamlar. Çok sağ ol. Görüşürüz kardeşim. Sağ olasın.
Görüşürüz. İyi yaşa.
Hep beraber. Evet, Mustafa Mutlu. Neredesin? PK istemiştin. Aç yayını, PK yapalım. Evet Betül. Maalesef öyle. Gençler, ben bir yayını kapatacağım. Birazdan bir daha açacağım. Tamam mı? Biraz işlerim var. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.